Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber Life oynuyoruz arkadaşlar. Bu aslında bir tarz YouTube videoları, yani YouTube simülatör gibi bir şey. Öncelikle videoya başlamadan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim ve güzel bir video olacak. Videoda kalın. Şimdi öncelikle Totiri vardı, yani öğretici. Ben onu yapmak istemedim. Sizler beraber yaparım dedim. Burada grup exclusive varmış. Konuşalım. Evet, tamam. Güzel. Ben bu portalı buldum dedi. Kimse bununla ilgili bir şey bilmiyor dedi. Bunu tam anlamadım. Bir adaya ışınlıyormuş. Gruba katılanlara geliyormuş. Ben gruba katıldım arkadaşlar. Ve hemen girdim. Burada bir kasa var. Aa, alabiliyoruz. Tamam, güzel. Beleşten. Ready diyor. Tamam, 105 elmas verdi. Bu elmasları da toplayalım. Tamam, güzel ya. Beleşten. Şimdi başka sanırım öğretici de zaten illa mikrofon aldıracaktı. Upgrade'e geliyoruz. Burada zaten shop yazıyor. Tamam, gelelim. Yalnız oyun çok güzel. Öncelikle bir tabii ki de mikrofon alırız. Ha, buradan mı alıyoruz? Tamam. Bu iyi. Kasa alamıyoruz. 1000. Ekran. Başka bir şey alamıyoruz sanırım. Evet, hepsi çok pahalı. Şimdi çıkalım. Bizim evimiz falan. Ha, burada küçük, müsait bir ev. Ama tabii ki de diğer evlere geçeriz. O burada bir şey var, tamam. Burası sanırım video çekmek için. Murder Mystery 2 çekebiliyoruz arkadaşlar. O zaman yes dedim ve bunlara mı tıklayacağım? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Evet, imposter olamadım. Ya çok zor. Tam ortada basmam gerekiyor. 67 mi? 78. Arkadaşlar çok zor bu arada. 69 pu ya. Abi bu kadar kötü bir şey editleme olmaz ya. Bir de bunun dolmasını bekleyeceğiz. Biz de o sırada yatalım. Bakın, her YouTuber'ın bir yaşam hali. Video yüklenirken yatıyorsunuz, sonra video yüklendikten sonra yenisini alıyorsunuz ve aa, enerji mi dolmuş, tamam. 2 o bayağı izlendi ya. Benim ilk videom bu kadar izlenmiyor. Tıkla tıkla tıkla.
Abi tıklayamıyorum ya. Çok zor. Bilgisayardan oynuyoruz diye. Yok, tıklayınca geç geliyor bu arada. Tamam. Ay öyle kötü bir edit oldu ki ama en azından diğerine göre iyi. Recording yine kötü o da. Enerji. Hemen yüklensin bu enerji. Tamam, full. Oyun ihtiyacı. Hemen hemen hemen. Hadi video yüklenecek. Neyse, yüklenmiş olur en azından. Bu arada çok iyi. Bakın ya. Abi bu yok, bu hiç olmadı. Bende bu hiç olmadı. Bir tane de ne yiyelim? İçelim mi ilk için? Tamam, güzel. Şuraya. Oo, şimdi kötü diyorum mu? Banlayalım seni kanaldan. Hayır, sen sıkıcısın kardeşim. Kardeşim, burası eğlenceli bir şey, tamam mı? Aferin sana. The Murder Mystery 2. Tamam, girdik. Bas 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 bas. Arkadaşlar bu sefer her şeye basıyorum. Yani oldu gibi ama pek de güzel olmadı. Bu ne? Hayır. Tamam. Abi bilgisayar bozuldu. Bir de onu tamir ediyoruz. Arkadaşlar çok iyi oyun bu arada. Tamam, 92 bu sefer iyi yaptım. 78 mi? Batırdım. Yes, 95 güzel. Evet güzel. Recording yine 99. Biz de o sırada uyuyalım. Uyu uyu uyu. Tamam. Bir de biraz oyun ihtiyacı. Zaten video çekerken oyun oynuyoruz. Niye oyun ihtiyacı var ki? Abi sana güzelinden bir elma yapıştıralım. Ye bakayım ye. Güzel. Ne? Oo. Neredeyse 3000 izlendi. Tamam. Yine giriyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ah be. Aha. Tamam, katil oldum sanırım. Tamam, güzeldi bu sefer. Şimdi kat. Güzel güzel. Kat. Yani. Güzel. Bu sefer güzeldi. Ve recording %100. Tamam, böyle devam edebiliriz bence. Uyuyalım biraz. Hemen uyuduk aynen. Şimdi video değil oyun ihtiyacı. Tamam, yemek için. Hadi sana bir tane peynir verdim.
Arkadaşlar, bu videoda yani biraz like isterim. This video was so good when I noticed it. Vay senin çakal. Bu arada anlamadım hiçbir şey. Trash yatı. LOL güzel demiş, tamam. Murder Mystery. Evet, merhaba arkadaşlar. Ah be. Olamadık ya katil. Puh seni. Tamam. Kat. Kötü. Kat. Kat. Yani. O ne? Batırdım abi. Daha çok batırsaydım. Daha kötü yapsaydım. Batırdım. Abi evden çıkma dedim ben sana. Cidden başlayacağım ya. Adama yat uyu diyoruz. Adam hala dışarı çıkıyor ya. Yemek ihtiyacı şu anda gerek yok aslında. Murder Mystery. Arkadaşlar, bir sandık açtım ve bu çıktı. Bilmiyorum. Güzel mi ama elmaslar bu işe yarıyormuş. Bir dakika. Ben bir bakabilir miyim upgrades'ten? Bakalım bakalım bakalım. Bir dakika. Geçmeyelim. Bu %20 anlamadım. Neyse. Sanırım şu harfler birazcık daha yavaş gelecekmiş. İyi. İşime gelir. Ya ben basıyorum, saymıyor bu arada. Bas. Tamam. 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 Şimdi upload dedim. Yükleniyor. Biz o sırada uyuyalım. Arkadaşlar, bu video bitsin. Yani bu videoyu yükledikten sonra ne? Tamam. Arkadaşlar, bu videoyu tamam yüklendi. Parası gelsin. Hemen dışarı çıkalım. Geldim dışarı. Çok güzel, müthiş. Homes mu? Girelim. Evet. Evet, evet. 0 lira çünkü şu anda bizim kaldığımız şey ev. Ne? 1 milyar. 5 milyon mu? Arkadaşlar. O zaman ben bu videoyu burada bitireyim.
İzlediyseniz de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya 30 like gelirse bu oyunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Ay nereye? Ha. Bu videonun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. O zaman bay bay.